Sevgili öğrenciler, LGS hazırlık aşamasında bugün basınç, katı, sıvı ve gazlarda basınç konu anlatımını yapacağız. Bir sonraki dersimizde de bunlarla ilgili etkinlik ve test soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. Evet, basıncı şöyle tanımlıyorduk hatırlarsanız. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç adı verilir. Basınç kuvvetin yüzey alanına bölümüyle hesaplanır. Kuvvetin birimini Newton, yüzey alan birimini metrekare aldığımızda bildiğiniz gibi basınç birimi Newton bölü metrekare ya da Newton bölü metrekarenin eş değeri Pascal olarak adlandırılır. Yani bir Pascal aynı zamanda Newton bölü metrekareye eşdeğerdir. Basınç uygulanan kuvvet ile doğru orantılıdır. Basınç uygulanan kuvvetle doğru orantılı. Yani şurada kuvvet arttığı zaman basınç da artacaktır. Yüzey alanı ile de ters orantılıdır. Şu yüzey alanı azalırsa basınç artacaktır. Yüzey alanı artarsa basınç azalacaktır. Dolayısıyla ters orantılıdır. Katılarda basınç konusuna başlayacak olursak, katı cisimlerin bulundukları yüzeye uyguladıkları basınç, ağırlıklarının temas ettiği yüzey alanına bölünmesiyle bulunur. Şu gördüğünüz şeklin bir ağırlığı vardır. Ağırlığı kadar da kuvvet uygular. İşte yüzeye dokunduğu yüzey alanı bizi ilgilendiriyor. Dolayısıyla basıncı kuvvet bölü yüzey alanı ile hesapladığımızı söylemiştik. Ağırlığın yüzey alanını şu taralı alanın bölümüne oranıyla basıncı hesaplayabiliriz. Evet. Aynı ağırlıktaki tavuk ve ördekten tavuğun yüzeye yaptığı basınç daha fazladır. Ördeğin yüzeye yaptığı basınç daha azdır. Sebebi, dikkat ederseniz tavuğun ayak taban alan daha küçük. Ördeğin perdeli olduğu için yüzey alanı, yüzeye değdiği alan daha büyüktür. Dolayısıyla bu daha çok basınç yaparken bu daha az basınç yapar. Dolayısıyla bataklıkta ördeğin yürümesi daha kolaydır bu sebeple, daha az basınç yapacağı için. Çivi ve raptiyenin yüzeye girmesi için uç kısımları sivri yapılır. Böylece basınç artmış olur. Traktörlerin tekerlekleri geniştir. Yüzeye yapılan basınç azaltılarak traktörün çamura batması engellenir.
Trenlerin tekerlek sayısının çok olması, tren ağırlığının çok sayıdaki tekerlek üzerine paylaşılmasını sağlayarak basıncı azaltır. Böylelikle rayların bozulması önlenir. Fil, gergedan ve deve gibi hayvanların ayak taban alanlarının büyük olması da onların yere uygulayacakları basıncı küçültür. Hayvanlar toprak veya kum zemin üzerinde batmadan kolaylıkla yürüyebilir. Ayak taban alanlarının büyük olmasıyla. Evet, şimdi sıvılarda basınç nedir, nasıldır onlara bir değinelim. Katı maddelerin ağırlıkları olduğu gibi sıvı maddelerin de ağırlıkları vardır. Sıvılar akışkan olduklarından dolayı içine konuldukları kabın temas ettiği her noktasına basınç uygular. Sıvı basıncı sıvının derinliğine ve sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Yani derinlik ve sıvının yoğunluğu sıvıların basıncını belirliyor. Sıvı basıncı sıvı içinde derinlere doğru inildikçe artar. Demek ki derinlerde basınç daha fazladır. Şu şekilde gördüğünüz gibi K noktasındaki suyun daha uzağa fışkırma sebebi daha derin noktada oluşu ve basıncın fazla oluşu. L noktasından fışkıran su daha yakına düşer. Çünkü şu yüzeyden aşağıya doğru derinliği aldığımızdan dolayı derinliği az olacağı için daha az basınç yapacaktır. Evet, bunu anlattık şurada anlatılanları. Sıvının yoğunluğu arttıkça kap içindeki sıvı basıncı da artar. Biliyorsunuz her sıvının, saf maddenin belirli yoğunlukları vardır. İşte alkolün yoğunluğu suyun yoğunluğundan az olduğundan dolayı bakın aynı mesafede delik açılmış ama alkol daha yakına akmış ama su daha uzağa akmış. Dolayısıyla suyun yoğunluğu alkolün yoğunluğundan büyük olması nedeniyle. Bir not var. Ne diyor bakalım? Gazlarda sıvılar gibi temas ettikleri yüzeye basınç uygular. Açık hava ve kapalı kaplarda gazlar temas ettikleri yüzeye basınç oluşturur. Evet, demek ki gazlarda sıvılar gibi basınç oluşturuyor. Pascal prensibi, işte kapalı bir kap içerisine sıvı koyduğumuzda, buradan bir kuvvet uyguladığımızda, pistonu ittiğimizde Bu basınç sıvının tüm yüzeylerine aynı her noktasına aynen iletilir. İşte buna Pascal prensibi denir. Bilim insanı Blaise Pascal, Fransız bilgindir bu, tarafından şöyle ifade edilmiştir Pascal prensibi. Kapalı bir kaptaki sıvıya uygulanan, basınç bu sıvının her noktasına ve kabın iç yüzeyinin her noktasına aynen iletilir. Pascal prensibinin tarifi bu. Sıvılar basıncı iletme özelliğinden günlük hayatta arabaların hidrolik frenlerinde yararlanıyoruz. Çöp kamyonlarında, sıkışma sistemlerinde, itfaiye merdivenlerinde, berber koltuklarında, tulumbalarda, vinçlerde ve birçok alanda Pascal prensibinden yararlanılır. Yani sıvıların basıncından yararlanılır. Oto tamirhanelerinde arabaların kaldırılmasında, hidrolik liflerde işte, arabaların hidrolik fren sistemlerinde sıvı basıncından yani Pascal prensibinden yararlanılır. İtfaiye araba merdivenlerinde demin söylediğimiz gibi burada sıvı basıncından yararlanarak itfaiye merdivenleri yukarı aşağı hareket ettirilir. Berber koltukları yine öyle. Aşağı yukarı sıvı basıncından yararlanarak, diğer adıyla da Pascal prensibinden yararlanarak kullanılır. Açık hava basıncı nedir ona bakalım. Açık hava içerisinde bulunan cisimlere ağırlığından dolayı bir basınç uygular. Açık hava basıncının nedeni dünyanın atmosfer tabakasında bulunan gazların ağırlığıdır. Yani dünyanın atmosferinde bulunan gazlar ağırlıklarından dolayı bulundukları tüm yüzeylere basınç uygular. Buna açık hava basıncı denir. Açık hava basıncı deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça biliyorsunuz azalıyor. Evet. Burada bir anlatım var. Yani Magdeburg şehrinde Alman bilim insanı Otto von Guericke 1694 yılında Magdeburg şehrinde açık hava basıncını göstermek için yukarıdaki deneyi yaptı. Hemen bakalım buna. Bu deneyi bir daha hatırlayalım.
Şöyle, işte burada atlara bağlıyorlar. Daha sonra şu metal küreleri ikiye bölmüşler ve metal küreleri birbirinden ayıramamışlar. Atlar çektiği halde ayıramamışlar. Bunun sebebi dışarıdan bunlara açık hava basıncı etki ediyor. Dolayısıyla dışarıdan bunlara açık hava basıncı etki ettiği için bu metal küreler kolaylıkla birbirinden ayrılamıyor. Bakırdan yapılmış iki büyük yarım küreyi birleştirerek içindeki havayı boşaltmış. Yani metal kürelerin içinde hava yok. Hava olsaydı zaten iç basınç dış basınç birbirini dengeler, dengeleyebilir ve ayrılabilirdi. Ama burada tamamen dış basınç kürelere etki ettiği için zıt yönde atlar bağlamış deminki şekilde de gördüğümüz gibi. Ancak atlar küreleri birbirinden ayıramamış. Yapılan bu deney açık hava basıncının varlığını kanıtlar. Yani iç basınç sıfır olduğu için dış basınç, yani açık hava basıncı metal kürelerin ayrılmasını engeller. Evet, katı sıvı gazlarda konu anlatımımız bu kadar. Bir sonraki çalışmamızda etkinlikler ve soru çözümleriyle bir araya geleceğiz.